Şu anda çekiniz. Evet arkadaşlar. Bugün tarım kredinin önüne geldik. Randevu talebinde bulunduk. Dün de randevu talebinde bulunduk. Bize henüz randevu vermediler. Şu anda ipe un seriyorlar. Biz de buradan protesto ediyoruz. Fahrettin Poyraz'ı istifa etsin. Biz Türk çiftçilerin adına 20 milyon çiftçinin, 20 bin çiftçinin adına geldik Türkiye genelinde. Bizim ortağı olduğumuz kurum bize randevu vermiyor.
Başkanımın sözünü kesti.
Buradan biz Tarım Bakanlığı'na gidiyoruz. Orada randevumuz var. Biz buradan bu genel müdür Fahrettin Poyraz herkesin dediği gibi bu kurumun başına geldi, çiftçilerin düzeni bozuldu. Biz de buradan kendisini istifaya davet edip yuhluyoruz.
Evet.
Evet.
Yuh.
Yuh olsun. Yuh. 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 Yuh.
Yalnız bu böyle kalmayacak. O müdürümüze selamımızı söyle.
Hadi abi.
Bundan sonra bize insanlık, insanlık beklemez.
İsmail abi. Bizi
Tamam mı? Kendinize, şahsınıza, personelinize, insanlara hiçbir şekilde kelimem yok.
Gelin abi şuraya.
Görüştüğüm, demin önce görüştüğüm sekreterimize, müdürümüze, o insana de ki bu saatten sonra çiftçiden insanlık beklemesin. Ve bu raconların başını yıktırmazsan ben de canımı kurtar değilim.
Al abi.
Bunu da bil.
Biz buradan yuhluyoruz.
Tamam mı? Bunu da bilin.
Fahrettin Poyraz'a yuh.
Çünkü benim ekmeğim insanlar burada rahat edip ben aç yetmem, gezmem.
Fahrettin Poyraz, Fahrettin Poyraz, Fahrettin Poyraz bu kurumun başına geldi.
Yeter artık. Benim çoluğum çocuğum uyuyamıyor.
Çiftçilerin yerin dibine battı gömüldü.
Bak cuma günü kızımın düğünü var.
Yuhlar olsun.
Evime icra geliyor.
Zehir zıkkım olsun abi.
Şaka değil yani ha.
Zehir zıkkım olsun.
Cuma günü kızımın bayrağı dikiliyor. Ve ben bu kurumun yüzünden huzur yaşayamıyorum. Ne ya soğan patates satıyor. Lanet olsun böyle bir kurum olur ya. Benim ekmeğimle hırsızlık yapılıyor. Sizin kendinizde, şahsınıza bir sıkıntım yok. Beni bir muhataba bir alacak bir tane delikanlı personel yok.
Görüntü yazıları gelsin televizyon vereceğiz.
Ben ne diyeyim şu adama? Dövüş mü diyeyim bu adama? Kavga mı diyeyim? Sana ne laf söyleyeyim?
Ama yapmıyorsun.
Sen de personelsin.
Böyle bir olmaz.
O yukarıda açmış eline televizyonu, okey oynuyor. Ne varmış? Randevusu varmış.
Haydi.
Ablacığım yeter artık.
Haydi. Haydi kardeşim haydi.
Çiftçinin tepesinden inecekler.
Otel. Tamamdır. Biz buradan hep beraber Fahrettin Poyraz'ı yuhluyoruz kardeşim.
Yok.
Yuh. Yazıklar olsun ya. Zehir zıkkım olsun sana.
Anahtarlarımızı abi, şu anahtarlarımızı vereyim. Sana zahmet.
Sana da zehir zıkkım olsun.